üç liralık yaka mikrofonu bırakmanın vakti geldi. Birçok YouTuber tarafından tercih edilen Boya'nın, yani o anlamda boya değil, Boya B Y M bir yaka mikrofonunun paketini açacağız. Klasik bir yurt dışı paketine geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu ürün en son baktığımda on sekiz dolardı. Doların kuru ülkemizde çok değişiyor. Bir gün üç doksan beş iken bir gün üç yetmişe düşebiliyor. Kimileri üç liraya düşeceğini söylüyor. Yani o konuda kesin bir şey diyemeyeceğim. Hatta ben bu videoyu yüklediğimde daha fazla artmış veya da daha fazla düşmüş de olabilir. O yüzden birçok kişi yurt dışından alışveriş yapmayı kesti. Doların kuru yüzünden, çünkü Türkiye'dekiyle aynı fiyata geliyor dediler. Ama kimi ürünler var ki aynı fiyata denk gelmiyor. Yani adam aslında bunu ithal ediyor, yüz yirmi liraya satıyor. Sen dolar dört lira olmasına rağmen bunu daha ucuza alabiliyorsun. Kimilerinin saçma sapan bir ticaret anlayışı var yani. Bıçağımızı dışarıda unuttuk. Neyse, elimizde yırtalım bu sefer poşeti. Paketin üzerine yazanlara hiç gelmemize gerek yok. Şunu belirteyim, gümrükte hiçbir sorun çıkmıyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kontrolden de geçmedi çünkü mikrofon ithal yasak olan bir ürün değil. Paketi yırttım. Direkt e, havalı poşette ürün karşımızda. Boya B Y M birin kutusu. Gayet klasik bir kutusu var. Bir mikrofon aslında, zaten daha ne beklersiniz ki? Bayağı kaliteli bir mikrofon aslında. Yani diğer mikrofonlar poşetle gelirken bunun kutulanması falan gayet güzel. Arkasında da şöyle özelliğinden bahsedilmiş. Bu Boya markasının farklı farklı kopyaları çıktığı için, replikaları çıktığı için, sahte ürünleri çıktığı için adamlar orijinal olduğunun kanıtlanabilmesi için arkasına bir tane kod yerleştirmişler. Orayı kazıyarak sitesi üzerinden ürünün orijinal olup olmadığını test edebiliyorsunuz. Hatta size de şöyle göstereyim, şu parlak kısmı kazıyarak siteye giriyorsunuz ve ürünün orijinal olup olmadığını görebiliyorsunuz. Şimdi bu mikrofonu hem telefonda hem de kamerada, yani D S L R kameranızda kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle paketini açıp bakmak istiyorum ben de. Ürünün jack kısmı üç buçuk milimetre ve altın kaplama. Ses iletimi daha iyi olabilmesi için, daha kaliteli olabilmesi için altın kaplama yapmışlar. Fakat kablonun boyu çok uzun, altı metre ve bu yüzden parazit yapma ihtimali olabilir. Şimdi şöyle kutusundan çıkartalım. Kutunun içi boş. Kutudan bir tane kullanma kılavuzu, daha sonra bir tane not kağıdı. Bu not kağıdında eğer akıllı telefon için kullanacaksanız mikrofonu smartphone kısmına getirip de çalıştırın diye belirtmişler. Bu paketin arkasında devasa bir uzunluğu bulunan altı metre kablo çıkıyor. Bu altı metre kablo harbiden bayağı uzun ve benim çok işime yarayacak. Neden derseniz şu anda kullandığım üç liralık yaka mikrofonunun boyu buraya kadar ve ben bunun devamında uzatma kablosu kullanıyorum. Yani bu arkada görmediğiniz kısımda böyle bayağı uzun bir uzatma kablosu var. Yani bu kablo benim çok işime yarayacak. Kablonun inceliği bu üç liralık yaka mikrofona göre çok çok daha iyi. Malzeme kalitesi de ilk görüşlerime göre çok çok daha iyi duruyor. Hemen şöyle ürünleri paketinden çıkartıp sizlerle birlikte inceleyelim. Pille çalışıyor bu ürün ve condenser mikrofon olarak geçiyor. Aslında condenser mikrofonlar kırk sekiz volt phantom power ile çalışması gerek. Fakat bu konuyu araştırmadım. Ne yalan söyleyeyim. Kutudan çıkanlara gelirsek bir tane pop filter, bir tane genellikle mikserlerde kullanılan jack'ı üç buçuk milimetreye göre gördüğünüz gibi çok daha büyük. Daha sonra da yakamıza tutturabilmemiz için bir tane mandal çıkıyor. Bu mandalı da yakamıza aynı bunun gibi tutturabiliyoruz. Kutu içeriğimiz bu kadar. Ürünün kablosu gayet sağlam duruyor.
Fakat bu jack kısmındaki kablo o kadar sağlam değil. Yani uç kısmından rahatlıkla kopabilecek şekilde duruyor. Fakat kablonun genel kalitesi gayet güzel durduğunu belirtebilirim. Hemen şöyle mikrofonun pop filter'ını pop, pop, pop filter'ını ne ya? Pop filter'ını takıp gözlemleyelim bakalım ne kadar büyük. Önceki mikrofona göre daha küçük ve daha kaliteli ses alacak. Bundan eminim. Zaten on sekiz dolarlık mikrofon ile bir dolarlık mikrofon kapışamaz bile. Hemen şöyle mandalına takıyorum. Eğer mikrofonu akıllı telefonla kullanacaksanız burada görmüş olduğunuz butonu akıllı telefon kısmına getiriyorsunuz. Aksi takdirde çalışmayacaktır çünkü jack kısmı, bağlantı kısmı üç çizgili. Eğer kamera kısmına tutarsanız içeride bu bağlantı noktalarını değiştiriyor. Yani iki çizgiye dönüştürüyor ve kamera ile uyumlu olmasını sağlıyor. Akıllı telefon kısmına getirirseniz üç çizgi aynı şekilde iletime geçiyor ve e, telefon bunu kulaklık mikrofonu olarak algılıyor ve siz sadece bunun mikrofon kısmını kullanabiliyorsunuz. Yani akıllı telefonlar ile yüzde yüz uyumlu çalışıyor. Bu mikrofonun tek sorunu bence pil ile çalışması. Yani eğer pilsiz çalışsaydı çok çok daha iyi olurdu çünkü sen mesela böyle bayağı prodüksiyonlu bir video çekiyorsun ve tekrar çekilmesi mümkün olmayan bir video çekiyorsun. Ee, o anda ses giderse, pili biterse ürünün hiçbir şey yapamazsın. Görüntün komple gider. Yalnız ikinci kameralardan veya daha ayrı bir mikrofondan kayıt alman gerek yedek olarak, o zaman tehlikeyi önlemiş olursunuz. Ürünün pili ise arkadaşlar şurada boya yazısını görmüş olduğunuz yere takılıyor. Buradaki metali söküyoruz ve içinden bir tane pil yatağı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Buraya pilimi koydum ben az önce ve kapatıyorum. Bahsettiğim gibi kablonun boyu gayet uzun ve bu kimileri için çok iyi bir avantaj olurken kimileri için zulüm olabiliyor. Benim büyük ihtimalle işime yarayacak, gayet kullanışlı bir şey olacak inşallah. Yalnız bunun mandalı bayağı sert ve diğerine göre bayağı kaliteli. Bu üç liralık olanla karşılaştırmak istemiyorum fakat elimde bu var, yapacak bir şey yok. Ee, bu üç liralık mikrofonu mandal kısmı plastik ve mikrofon görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı çıkabiliyor ve şu anda takılı olmasına rağmen mikrofon burada olabiliyor. Böyle saçma sapan bir şey yapmışlar. Neyse. Kablonun yanında bir tane cırt göndermişler ve göndermeleri de gerek zaten. Bu cırtla birlikte altı metre kabloyu toplayabiliyoruz. Hemen şöyle açıyorum. Of. Of. Şuna bak. Bu harbiden aşırı uzun. Bunu ben şimdi yarısını açayım. Geri kalanını şöyle cırtlayalım. Aksi takdirde bayağı bir uzun olacak ve kullanmamızı bayağı engelleyecek. Çünkü bu kadar uzunluk yeter bize. Ayak altında dolaşmasın yeter. Mikrofonun halen daha bayağı bir kablosu duruyor. Yani neredeyse beşte üçü duruyor halen daha ve e, dışarıda bayağı bir kablo kaldı. Bu benim için bayağı bir avantaj olacak. Evet, bunu takalım hemen buraya. Şimdi mikrofonun ses testine geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle üç liralık yaka mikrofonu ve daha sonra da boya mikrofonu testini yapacağız. üç liralık yaka mikrofonunu aldığımda kanalım bu kadar gelişmiş değildi ve bunları yapacak bir imkanım yoktu. Ee, kanalımız bu kadar gelişti ve hepinize teşekkür ediyorum. üç liralık yaka mikrofonu aldığımda kanalım bu kadar gelişmiş değildi ve bu kadar fazla imkanım yoktu. Kanalıma bu dereceye getiren hepinize çok teşekkür ediyorum. üç liralık yaka mikrofonunu aldığımda kanalım bu kadar gelişmiş değildi ve bunları yapacak bir imkanım yoktu. Kanalıma bu dereceye getiren hepinize teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, aradaki farkı siz de gördünüz. Ben şu anda videoyu çektiğim için herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Editlerken, videoyu düzenlerken hepsini göreceğim. Ürün bu şekilde. Tavsiye edebileceğim ürünlerden nasıl tavsiye edebileceğim? İlk görüşlerime göre gayet güzel duruyor, ürün kaliteli duruyor. Jack kısmından pek iyi olmasa da ürünün harbiden kaliteli olduğunu belirtebilirim. Ve telefon desteklemesi de gayet güzel bir özelliği olmuş. Ürünü almak isteyenler için açıklama kısmına linkini koyuyorum. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Ee, bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.